Okullar açıldı. Çocuklar sırt çantalarına kitap ve defterlerini yerleştirerek okula gidiyorlar. Peki çocuğunuzun sırt çantası kaç kilo? Çocuklarınızın taşıdıkları okul çantalarının skolyoz hastalığına sebep olabileceği konusu velileri endişelendiriyor. Bunun yanı sıra çocukların okul sıralarında yanlış oturmalarının duruş bozukluğuna sebep olup olmadığı ve konunun diğer ayrıntılarını Ordu Tabipler Odası Başkanı Uzman Doktor Ali Coşkun TV52 mikrofonlarına anlattı.
Postür uygun duruş demektir aslında. Ne demek uygun duruş? Kasımızın, iskeletimizin, eklemlerimizin birbirine en uyumlu şekilde olan duruşuna biz postür, yani uygun duruş diyoruz. Biz postürümüzü bozacak hareketleri devamlı yaparsak bu hem kifoz hem de lordoz dediğimiz, yani hem kamburluk hem de bel çukurunun olması giderek artmakta ve postür bozukluğunu meydana getirmektedir. Özellikle karşıdan bakıldığında omurgamızda S harfi şeklinde veya C harfi şeklinde görülmeye de skolyoz diyoruz ki bu daha ciddi bir postür bozukluğudur.
Postür bozukluğunun semptomlarını açıklayan Doktor Coşkun nedenlerine de değinerek çocukların hareketli bir yaşam geçirmeleri gerektiğinin altını çizdi.
Peki postür bozukluğu olunca bu çocuklarda nasıl semptomlar olmaktadır? Bunlar bel ağrısı, omuz kol ağrısı, kas yorgunluğu ve kas hareketsizliği ve kuvvetsizliği ve bacak ağrıları ve sinir sıkışması gibi semptomlar çocuklarda dahi olsa olabilmektedir. Peki buna nedenler nelerdir postür bozukluğuna? Postür bozukluğuna en çok neden hareketsiz yaşamdır. Özellikle çocukların sokaktan çıkıp evde bilgisayarın başında kötü pozisyonlarda ve kamburluklarını giderek artırarak, boyun omurlarını da giderek zorlaştırarak, boynun kafanın öne eğilerek bilgisayar takip edilmesi, tablet takip edilmesi ve telefondaki bir objenin takip edilmesi ve bunun da devamlı olması sonucunda sürenin de uzatılması şeklinde bu kişilerde bir postür bozukluğu, bu çocuklarda bir postür bozukluğu daha o çocukluk yaşında başlamış olacaktır ki çocukların mutlaka hareketli bir yaşantısının bahçede oynayarak olması gerekmektedir. Bilgisayar başında, telefonun başında değil.
Ali Coşkun'dan hem ailelere hem de çocuklara önemli bir uyarı da geldi.
Okula giden çocuklarımızın çok ağır sırt çantalarını sırtında taşımaları da ayrı bir postür bozukluğu nedenidir.
Bunun dışında obezite, yani çocuklarımızın şişman olmaları hem vücuda yaptığı olan basıncın etkisiyle hem de düz tabanlığa bir meyil yapması nedeniyle yine bir postür bozukluk yapacaktır. Özellikle kız çocuklarının ergenlikte göğüslerinin hızlı büyümesi ve buna vücudun tam adapte olamaması nedeniyle onlarda da bir kamburluk meydana gelebilecektir. Erkek çocuklarında da el ve bacakların, kolların büyümesi ergenlik döneminde bunlarda da çeşitli yürüme bozukluğu postürleri yapabilmektedir. Bunların tedavisinde de her şeyden önemlisi egzersiz çok önemlidir.